Gevaş'tayız. Akdamar Adası'na gideceğiz. Burası yolcu bekleme alanı. Yeteri kadar kişi toplandığında bir tane feribota binip adaya doğru yola çıkacağız.
Avcı abi.
Kişi başı iki yüz lira mıydı?
iki yüz lira kardeşim. Hoş geldiniz.
Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Buyurun. Avcı mı avcı mı? İyi iyi.
Evet, bununla yola çıkıyoruz. Van Gölü'nün ortasında Akdamar Adası bizi bekliyor ama dikkat, aşık olup yüzmeye kalkmayın. Tamara'dan beri göl bu işlere kapalı. İskeleye doğru, sonra da gidip adayı keşfedeceğiz. Ve adadayız. Şu meşhur kiliseyi görüyoruz şu an. Ortaçağ Ermenilerinden kalma, günümüzde anıt müze olarak kullanılıyor. Yılda bir defa mahsus özel izinle ayin yapılabiliyor sadece. İçerisi böyle. Dışarı çıktık, biraz da dışarıdan görüntüler alalım. Bu arada size adanın hikayesini anlatmak istiyorum. Zamanında, çok eski zamanlarda bir tane keşiş kızıyla birlikte burada yaşıyormuş. Kızın ismi Tamara'ymış ve çok güzelmiş. Bir gören bir kez daha görmek istiyormuş. Karşı kıyıda da bir tane Müslüman genç varmış. Bunlar birbirlerine aşık olmuşlar. Her akşam buluşmaya başlamışlar. Kız böyle çok suların sığ olduğu bir yerden feneri tutuyor. Çocuk da karşı taraftan her akşam yüzüyor, geliyor, kızla görüşüyorlarmış. Babası tabii bu ilişkiyi öğreniyor. Kötü film karakteri gibi. Bunların kavuşmasına izin vermeyecektir. Hikayede de öyle geçiyor yani. Sonra babası bir gün kızı alıyor, odasına kilitliyor ve farklı farklı yerlerde fenerler yakmaya başlıyor. Genç yüzmeye başlayınca bir yerden fener yanıyor. Çocuk o tarafa doğru yüzmeye başlayınca o sönüyor, diğer taraftan fener yanıyor. Böylelikle çocuk yolunu şaşırıyor ve yüzmekten bitap düşüyor. Böylelikle yüzemez duruma geliyor ve o derin sulara, gölün sularına doğru çekiliyor ve boğulmaya başlıyor. Tam böyle boğulmadan önce son sözünü söylüyor. Ah Tamara diye bağırıyor. Bunu duyanlar da çok etkileniyor tabii. O günden bugüne hikaye bu şekilde söylene söylene buranın ismi Ah Tamara'dan Akdamar olarak evrilmiş ve günümüzde Akdamar Adası ve Akdamar Kilisesi olarak geçiyor. Akdamar'ı gezmeye devam ediyoruz. Badem Çiçeği Festivali zamanında da gelmişti. Her yer beyaz çiçeklerle dolu. Harika bir sezon oluyor. O zaman da mutlaka gelip görmelisiniz. Bir sonraki Badem Çiçeği Festivali'ne gelip yine sizin için görüntüler alırım ama. Dış taraftayız ve duvarlarda gördüğünüz gibi harika freskler var. Ve burada da mumlar yanıyor. Şu aşağı kısımda bir kafe var. Orada da dinlenip bir şeyler içebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz yer de var. Şu ilerleyen tarafta seyir terası var. Oraya da gideceğim. Bakalım oranın manzarası nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Şurada gördüğünüz mezar taşları var. Bunlar hep mezar taşı. Burada da hediyelik eşya satan bir yer var. Şöyle çantalar. Evet, adada yaşayan hayvan popülasyonu da az değil. Tavşanlar var, kaplumbağalar var. Martıları zaten söylemiyorum bile. Onlar her yerdeler. Ve Akdamar Adası'nda geride bırakıyoruz. Buradan kedi evine gidip o güzel kedilerle vakit geçireceğiz. Görüşmek üzere orada. Giriş ücreti yirmi beş lira. Gidip ücretimizi ödeyip kedilerle birlikte vakit geçireceğiz. Van kedisi koruma altındadır. Evet, şu güzel kedilerimizi koruyoruz. Bu astronot Kate Rubins'in kedisi. Kendisi Van Gölü'nün resmini uzaydan çekip paylaşmıştı ve o resimde bir dünya birinciliği kazanmıştı. O yüzden şurada gördüğünüz kediye Kate Rubins'in ismini verdiler. Bayağı ziyaretçisi var kedileri.
Burada kedilerin olduğu kısımda bir havuz gibi bir şeyin olduğunu görebilirsiniz. Kediler normalde sudan nefret eder. Ama Van kedisinin özelliği bu. Suyu ve yüzmeyi sevmesidir. Siz de kedilere yakınlaşıp onları görmek istiyorsanız şöyle altmış beş lira karşında bir kedi maması alıp içeri girip kedilerle vakit geçirip onları besleyebiliyorsunuz. Burada yavru kediler var. Yeni doğum yapmış kedileri böyle özel ayrı odalara alıyorlar.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.